Sevgili dostlar, Kardan Adam T V'ye hoş geldiniz. Ben Murat. Bugün yine Galatasaray'ı değerlendireceğiz. Galatasaray ile ilgili haberleri değerlendireceğiz. Galatasaray'da Gedson Fernandes'i bekliyor. Galatasaray Gedson Fernandes'i bekliyor. Süper Lig'de zirvenin yirmi bir puan gerisinde bulunan Galatasaray devre arasında yapmak istediği takviyeler için kolları sıvadı. Habertürk. Benfica ile görüşmeler. Sezon başında son güne kadar kiralanması için uğraşılan Gedson Fernandes için Burak Elmas yönetimi Benfica ile görüşmelerini sürdürüyor. Sarı kırmızı formayı tekrar giymek isteyen yirmi iki yaşındaki orta sahanın, orta, orta sahanın Portekiz ekibiyle sadece dört maçın birinde ilk on birde oynadığı için mutsuz olduğu biliniyor. Kaleci sorunu Giresunspor'la karşılıklı anlaşıp Okan Kocuk'la çözen yönetimin orta alandaki yetenek problemini de Gedson'la çözmek istediği öğrenildi. Teknik direktör Fatih, Fatih Terim'in sezon başından beri istediği Portekizli yeteneği transferin e, son döneminde başlar başlamaz kadroya katmak isteyen Sarı Kırmızılar maç kondisyonu az olan Gedson'un Mart ayında oynayacak UEFA Ligi son altı mücadelesine kadar formunun zirvesine ulaşmasını ve ligde de orta sahayı toparlanmasını beklediği ifade edildi diyor. Şimdi bununla ilgili yorumumuz e, Gedson Fernandes kaliteli bir oyuncu. E, alınırsa uzun vadede çok faydalı olur. Ama şunu söylemek e, gerekli. Gerçekleri konuşmak gerekli. Seyircilerin hoşuna gidecek şeyler değil sadece. Gerçekleri de e, dillendirmek gerekli. Galatasaray Gedson Fernandes'i e, satın alamaz. E, çünkü çok pahalı. E, o kadar para verecek gücü yok Galatasaray'ın. Kiralayabilir. Gedson Fernandes eğer kiralık gelirse Galatasaray'a, Gedson Fernandes'in kendisini toplaması için en az yedi maç üst üste oynaması gerekiyor. Ondan sonra kendisini anca toparlayabilir e, fiziki olarak. E, bunu Gedson Fernandes'in ilk geldiği sene Galatasaray yaşadı. E, Gedson Fernandes ilk oynadığı beş altı maçında o kadar çok kötüydü ki takımın e, Gedson Fernandes gelmeden önce müthiş bir performans vardı. E, hatta o dönem e, on sekiz maç yenilmeyen bir Galatasaray vardı. Çok iyi gidiyordu. Herkes Galatasaray şampiyonluğa koşuyor diyordu. Tüm basın yayın organları Galatasaray'ın şampiyon olacağını düşünüyordu. Fakat devre arasında Gedson Fernandes geldi. Fatih Terim Gedson Fernandes'i sürekli on birde, sürekli on birde altı maç, yedi maç oynattı. Ama bu ilk altı yedi maçta Galatasaray çok puan kaybetti ve dolayısıyla şampiyonluğu kaybetti. Sonra Gedson Fernandes e, toparladı. Gerçekten mükemmel oynamaya başladı. Takımın en iyisi durumuna geldi geçen yıl. Ama tabii e, tren kaçmıştı. Şampiyonluk treni kaçmıştı.
Dolayısıyla şampiyonluğu da Beşiktaş'a kaybettirdi. Gedson Fernandes devre arasında Galatasaray'a kiralık gelse bile çok büyük faydası olacağını düşünmüyorum. Sezon sonuna doğru belki kendisini toparlayacak. Belki bir beş maç on maç Galatasaray'a faydalı olabilir. Bunun için de Gedson Fernandes'in eğer ki bonservisi alınmayacaksa yarım sezon kiralanmasına kesinlikle karşıyım ben. Bunu eğer ki bu gerçekleşirse Gedson Fernandes'in ne kadar faydalı olmayacağını göreceğiz önümüzdeki sezon. Galatasaray'da Mustafa Muhammed'in bonservisi alındı. Mısırlı golcü Mustafa Muhammed'i bonservisiyle renklerine bağladı. Mısırlı golcüsü Mustafa Muhammed'in dört milyon dolarlık satın alma opsiyonunu kullandı. Hürriyet'in haberine göre Zamalek kulübüne gönderilen yazıyla Galatasaray kararını resmiyete döktü. Sarı Kırmızılar'da bu sezon ligde on altı maça çıkan yirmi dört yaşındaki oyuncu beş kez fileleri havalandırdı. Bartuğ Elmaz'dan tepki çeken beğeni demiş. Galatasaray'ın genç futbolcusu Bartuğ Elmaz, Adana Demirspor ile oynanan maçın ardından sosyal medyada yaptığı bir beğeniyle sarı kırmızı tarafların tepkisini çekti. <clears throat> Yunus Akgün'ün performansı sonrasında Galatasaray'ın transfer politikasında da sorgulanırken Aslan'ın U on dokuz takım oyuncusu Bartuğ Elmaz'dan ilginç bir tepki geldi. Sezon sonunda kontratı bitecek olan ve sözleşme uzatmayan on sekiz yaşındaki merkez orta saha sosyal medyada beğendiği bir gönderiyle olay oldu. Elmaz, sosyal medyada bir taraftarın paylaştığı yaşlandırılmış Fatih Terim ile Burak Elmas fotoğrafı ve takım gençleşti, biz yaşlandık. Madem gençleşecektik, çıktı elimizdeki bir genç hepimize ders verdi sözünü beğendi. Oyuncunun bu beğenisi sosyal medyada Galatasaray taraftarını kızdırırken futbolcunun sezon sonunda bir Avrupa ekibiyle transferine kesin gözüyle bakılıyor demiş. Ee, anlamay- anlayamadığım nokta Galatasaray seyircisi niye kızıyor? Ee, bu gencecik çocuğa niye kızıyor? Ee, beğenebilir. Gayet doğal. Belki bir mesajı vermek istedi. Gençlere değer verilmiyor. Bana değer verilmiyor. Bana yeterince bak kontratım bitti. Galatasaray benimle kontrat yapmak istiyor ama çok düşük fiyattan yapmak istiyor. Öldü pahasına yapmak istiyor. E, dolayısıyla kendi gençlerine değer vermeyen Galatasaray dışarıdan, Avrupa'dan çok paralarla başka gençleri getiriyor. E, bunu da zaten Yunus Akgün olayında gördük. Bugün Galatasaray'ın Avrupa'dan getirdiği gençlerle Yunus Akgün'ü kıyasladığımızda kendi elindeki bedava, kendi elindeki oyuncuyu bedava gönderiyorsun Adana Demirspor'a ve e, Çok paralar vererek birçok genç oyuncuyu getiriyorsun. Ha, genç oyuncuyu getirmesi yanlış değil ama eli, önce elindeki değerlere kıymet vermelisin. Önce kendi elindeki değerleri yüceltmelisin. Özellikle Fatih Terim kendi elindeki gençlere, kendi elindeki değerlere kıymet vermiyor. Bunun en önemli göstergelerinden bir tanesini hemen size söyleyeyim. Ee, Mustafa Muhammed ve Diagne Galatasaray'ın bonservisli oyuncusu. Mustafa Muhammed'i de e, aldılar şu anda bonservisi Galatasaray'da artık. Dolayısıyla Halil kiralık bir oyuncu. Bizim oyuncumuz değil. Sezon sonunda Halil kendi takımına gidecek. Şimdi e, burada biz Mustafa Muhammed'e mi değer katmalıyız? Mustafa Muhammed'e daha çok şans verip Mustafa Muhammed'i kazanıp ve e, gelecek üç yıl, dört yıl ya da e, bir sene sonra satabilirsin. Mustafa Muhammed'e bir sezon sürekli on birde şans verirsen bir sene sonra on milyona satarsın. Ama Mustafa Muhammed'i bu şekilde e, iki maç oynatır, üç maç bekletir, tekrar bir maç koyar, üç maç bekletir, iki maç koyar, iki maç bekletirsen e, Mustafa Muhammed'i kazanamazsın ve piyasasını da yükseltemezsin, formunu bulmasını engellersin. Halil'e veriyorsun şansı. Halil'e verdiğin şans e, tabii ki Halil de Galatasaray'a faydalı olmak için geldi ama Halil'i kazanmak için takımın kaybetmesine razı bir e, durum ortaya çıkarıyor Fatih Terim. Halil'i kazanmak için her şeyi yapıyor ama Halil bizim oyuncumuz değil. Halil iyi oynadıkça fiyatı yükselecek. Fiyatı yükseldikçe Galatasaray'ın onu bonservisiyle alma ihtimali kalmayacak. Tıpkı geçen yıl Gedson Fernandes'de olduğu gibi. Gedson Fernandes'e de aynı hatayı yaptı Fatih Terim. Dolayısıyla Gedson Fernandes'i e, geçen yıl şampiyonluğu kaybetme pahasına Gedson Fernandes'i kazandı. Gedson Fernandes son haftalarda, özellikle son beş altı haftada mükemmel top oynadı. Ve dolayısıyla ucuza alacağımız bir Gedson Fernandes'i on milyon euroya çıkmamıza rağmen bize satmadılar. Niye satmadılar? Çünkü bizde gösterdiği o performans Gedson Fernandes'in bir anda fiyatını arttırdı. Bu sene de aynı hatayı Fatih Terim yine yapıyor, Halil de yapıyor. Ee, anlamış değilim. Neden kendi oyuncularımıza sahip çıkıp onlara değer verip onları e, şans verip daha kaliteli hale getirmiyoruz? Onları kazanmıyoruz. Onlardan para kazanmıyoruz. Dolayısıyla e, bu hataları Fatih Terim sürekli yapıyor. Bir defa, iki defa değil. E, bir an önce kendi öz oyuncularımıza dönmemiz lazım. Bartu Elmas'ı da Bedavaya sezon sonunda kaptırmamamız lazım. Ee, belki yani şu an Bartuğ Elmaz ne kadar istiyor, Galatasaray ne kadar veriyor, tam ayrıntısını bilmiyorum ama Bartuğ Elmaz'a ya biraz daha isteğine yakın bir para verip Bartuğ Elmaz'ı e, elinizde tutun. Yoksa çok pişman olursunuz. Bartuğ Elmaz yarın e, gittiğinde iki sene sonra Bartuğ Elmaz'ı almaz, almak için on milyon, on milyon eurolar konuşulur. E, dolayısıyla böyle gençlere elinizden kaçırmayın. Önce kendi gençlerinize sahip çıkın. Dışarıdan da gençler alın. Ona da karşı değiliz. Mutlaka oradan da gelmesi gerekir. Ama e, elinizdeki gençleri sahip çıkın. Elinizdeki gençlere sahip çıkın. Elinizdeki gençlere sahip çıkın. Lütfen. Çok önemli. Falcao. Radamel Falcao forma giydiği Rayo Vallecano'da büyük bir başarıya imza attı diyor. Kendi evinde oynadığı maçlarda kaybetmeyen Vallecano istatistiklerde diğer Avrupa takımlarını geride bıraktı. Falcao ise performansı ve katkısı ile takımın büyük başarısının temeli olarak gözüküyor. Radamel Falcao ise e, tecrübesi performans olarak katkısıyla Rayo Vallecano'nun başarısında büyük önem taşıyor. Ligde dördüncü sırada bulunan takım bu başarısı, başarılı grafiği sürdürmesi halinde UEFA Şampiyonlar Ligi'ne katılmaya hak kazanacak. Yaz transfer döneminde Galatasaray'dan bedelsiz olarak, bedelsiz olarak tekrar ediyoruz, İspanya La Liga ekiplerinden Rayo Vallecano'ya transfer olan Radamel Falcao bu bedelsiz olarak kelimesinin yanına iki mil, iki milyon, iki buçuk milyon eurosunu da Galatasaray cebinden ödeyerek, yani hem bedelsiz gönderdin, üzerine de iki buçuk milyon euro Falcao'nun parasını Falcao'ya biz ödedik. Öyle kabul etti gitmeyi oraya. Şu an yine Falcao iki buçuk milyon yer, Vallecano'dan alıyor. iki buçuk milyon Galatasaray'dan alıyor. Yine beş milyon oynuyor. Orada da beş milyon oynuyor bizdeki gibi. Dolayısıyla Galatasaray'ın bu seneki gol performansını beğeniyor mu acaba Galatasaraylı seyirciler? Yani iki buçuk milyon zaten cebinden çıkarmışsın, vermişsin. Geriye kalıyor iki buçuk milyon. O iki buçuk milyon için gönderdim Falcao'yu ve bedelsiz gönderdim. E, Falcao burada olsaydı yine elimizdeki oyunculardan daha fazla gol atacaktı. Çünkü oynuyor. E, Galatasaray'da da oynadığı her maçta, her maçta hemen hemen gol attı Falcao. Oynadığı bütün maçlarda çok iyi oynadı. Hiçbir kötü maçı olmadı. Tek sıkıntısı neydi? Sakatlıktı. Oynayamıyordu. Sakatlıktan dolayı takımdan uzun süre ayrı kalıyordu. Tek sıkıntısı oydu. E Galatasaray, e, Falcao sakatlığını atlattı. Atlattıktan sonra niye gönderiyorsunuz? iki buçuk, iki buçuk milyon dolar mı Galatasaray'ı şu anda kurtardı, şampiyon kurtardı? Hı? Şimdi yeni bir forvet almaya çalışıyorsunuz. iki buçuk milyon dolara alabilecek misiniz? Falcao gibi Bir golcü alınabilecek mi? Çok merak ediyorum. Yani yapılan her şeyde hata var. Dolayısıyla burada da yine yönetimin büyük hatası vardı. Falcao sezon sonuna kadar kalabilirdi. Sezon sonunda yine eğer ki ikinci yarı Falcao hiç sakatlanmadan oynasaydı en az yine on beş gol atardı. on beş gol attıktan sonra da Falcao'yu sen bedelsiz değil üç beş milyon euro bonservisle yine başka bir takıma satabilirdin. Elinde tutmak istemezsen. Çünkü Falcao'nun her zaman bir taliplisi mutlaka çıkar. Dolayısıyla burada da yanlışlık yapıldı. Galatasaray, Galatasaray'da kulübeye takviye demiş. Galatasaray'da teknik heyete yabancı bir ismin dahil olacağı öğrenildi. İşte ayrıntılar. Spor Toto Süper Lig'de yedi haftadır galibiyete hasret kalan Galatasaray'da daha çok e, hasret kalır bu galibiyetlere. Sürpriz bir gelişme yaşandı. Devre arası yapılacak transferlerde yoğunlaşan Sarı Kırmızılar'da teknik direktör Fatih Terim ekibine de takviye yapılması planlanıyor. Deneyimli teknik adamın kulübesine yabancı bir ismin dahil olacağı öğrenildi. Kesin Galatasaray e, Fatih Terim'in eski öğrencilerinden biridir. Galatasaray'da teknik direktör Fatih Terim yardımcılıklarını şu an Selçuk ve Necati yapıyor. E, ismini yazmamış, kim olduğunu yazmamış ama büyük ihtimal e, Galatasaray'ın eski oyuncularından, Fatih Terim'in eski öğrencilerinden biridir bu. Çünkü Fatih Terim sözünü geçiremeyeceği kimseyi Galatasaray'a yanına antrenör olarak almaz. Fatih Terim üçlü savunmaya dönüyormuş. Bu haberi de okuyalım. Ve e, çok uzatmayalım bugünkü yayınımızı. Süper Lig'in on sekizinci haftasında Adana Demirspor'a iki sıfır mağlup olarak galibiyet hasretini yedi maça çıkaran Galatasaray'da radikal değişiklikler kapıda. Takımın kötü gidişatına son vermek isteyen teknik direktör Fatih Terim çare aramaya devam ediyor. Terim'in son oynanan Adana Demirspor maçında özellikle beklerin performansı, performanslarından memnun kalmadığı öğrenildi. Demirspor maçında Oğulcan'ı sağ, Ömer Bayram ise sol kanada koyan Terim bu kez daha farklı bir rotasyon üzerinde çalışıyor. Kanat beklerinin takıma katkısı olmadığını düşünen Terim, evet hiç e, bugüne kadar hiçbir kanat bekinin Galatasaray'a katkısı olmadı. Şasa Boyen'in katkısı vardı. O da sakatlandıktan sonra tamamen e, takımın kanatları kırıldı diyebiliriz tabiri caizse. Antalyaspor karşısında beksiz çıkmayı düşünüyor. Deneyimli çalıştırıcı Marcao Nelson'un yanına Alparslan'ı da koyarak defans üçlemeyi düşünüyor. Terim böylece Fenerbahçe'de çok eleştiren Victor Pereira'nın üçlü sistemine dönecek. Ee, bu üçlü sistem denenebilir mi Galatasaray'da? Bence denenebilir. Ama e, Marcao Nelson'un yanına Alparslan'ı koyarak değil, e, şahsen ben olsam Ben olsam e, Işık Kaan Aslan, Galatasaray'ın genç oyuncusu, genç stoperi Işık Kaan Aslan'ı koyarım. Üçlü stoperin göbeğine. Göbekte Işık Kaan Aslan, sağ ve sol Nelson ve Marcao üçlü e, denenebilir. Yani e, sürekli oynanır, oynanır mı? Sürekli çok zor ama e, üçlü denenebilir. Peki üçlü savunmayı denendiği, denediğinde sağda ve solda kimi oynatacaksın? Sağda kesinlikle Yedlin'i oynatamazsın üçlü savunmaya geçersen. Çünkü Yedlin'in hücumda hiçbir katkısı yok. Solda da Van Aanholt'u oynatamazsın. Onun da hücumda hiçbir katkısı yok. Ee, savunması güçlü olan bir oyuncu. Dolayısıyla bu üçlü sisteme geçilirse e, Galatasaray yine sağda Oğulcan'ı denemesi lazım. Yine solda Ömer Bayram'ı denemesi lazım. Ömer Bayram'ı koyması lazım. Üçlü stoper koyması lazım. Üçlü stoperin önünde kimi koyacak? Berkan'ı koyacak. Berkan'ı koyacak. Kesinlikle üçlü stoperin önüne bir de iki <laughs> ön libero koyarsa şaşırmam Fatih Terim. <laughs> Yalnız e, iki, e, iki ön libero bile Galatasaray'a dört dört ikide fazla gelirken şimdi üçlü stoperin e, önüne bir de çift ön libero koyarsa e, takım iyice el freni çekilir ve kesinlikle hayal kırıklığı olur bu üçlü sistem Galatasaray için. E, ama tek ön libero koyarsın. E, sağ kanat, sol kanat hızlı ve hücumcu iki oyuncu. Çok orta yapabilen, çok orta yapmayı seven iki oyuncu. Hücum, hücumları zayıf da olsa ama e, üç, üçlü stoper olduğu için bunların e, sağ ve sol stoperler bunların arkadaki açıklarını kapatabilirler. E, dolayısıyla e, bu sağ ve sol açık Ömer Bayram ve Oğulcan e, hücumda iyiler. Sadece hücuma odaklanırlarsa çok da verimli olacaklarını düşünüyorum. E, tek ön libero ve iki forvetle çıkılırsa üçlü sistem başarılı olur. Ama e, eğer ki tek forvetle çıkılırsa bu üçlü sistem yine başarılı olmaz. Niye başarılı olmaz? Çünkü e, sağ ve sol sürekli orta yapacak ama sen tek forvetle çıkarsan ya bu ortalara vurabilecek tek kişi kalıyor. Mustafa Muhammed. Peki Mustafa Muhammed'i de sıkı markajı alırsalar, iki kişi arasına alırsa e, boş orta yapmış olacaksın. Dolayısıyla eğer ki bu sisteme geçeceksen mutlaka çift forvetle oynamalısın. Hatta Halil değil de keşke Diagne olsaydı da bu sistemde Mustafa ve Diagne'yi koysaydın, sağlı sollu ortaları yapsaydın. O zaman e, Galatasaray'ın bence hücum gücü çok artardı. Ama yine de e, çift forvet oynarsa bu e, Sürekli olmasa da bile e, başarılı olacağını düşünüyorum. En azından son yedi haftadan çok daha başarılı olacağını düşünüyorum. Evet sevgili seyirciler, bugünlük bu kadar, çok uzatmayalım. Ee, yarın yine birlikte olmak ümidiyle. Hoşça kalın. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenmeseniz de beğenme olma, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.